Merhaba arkadaşlar, bugün Mustafa Selim'le beraber bir kutu açılımı videosuna daha gelmiş bulunmaktayız.
Ne mega kutuyu abi.
Burada mega kutular, büyük kutular açacağız. Bu bir önceki kutu açılışında kullandığımız hesap.
Tik çıktı.
Videoyu izlediyseniz Nani'nin çıktığını hatırlıyor olmalısınız.
Ben tik aldım. Tik arkadaş.
Evet, Mustafa Selim kendi hesabına
Tik aldım. Bakarak. Bakın.
tik almış. Kaç kupasın sen bir bakma. 11 raket yapmış.
11 kupayı.
Evet, Mustafa Selim de yetişmiş Esma'ya.
Ya yetişemedim abi.
Evet, şimdi lafı fazla uzatmadan hemen kutu açılımına geçelim. Hemen bu 20 taşı aldım.
Ben mega.
Aç bakalım, savaş kutusunu aç önce. Aç bakalım, bir şey çıkmadı. Dur. Bunu da alayım. Ne?
Şuna.
Koltuğa mı?
Evet. Kot.
Al, koltuğu aldım. <laughs> Ne olacaksa sanki. Şimdi dur.
Mega kutu.
Dur ben açayım bir tane de ya. Hepsini mi sen açacaksın? 500 diyor. 500 hangisini alsam?
Nani? Nani?
Yani de. Bo veya Dynamike.
Epey mi? Tik tik.
Bo.
Ya göremedim.
Rozet paketini de alalım. Barley açıldı. Poco açıldı. B açıldı. Evet.
Ben
Şimdi büyük kutunun birini ben açayım. Bunu ben açıyorum.
tamam, bunu ben, diğerini de ben açayım.
Bu videoda büyük bir ihtimal karakter çıkmayacak.
Ama yeter.
Belki zorlasak ne çıkar?
Çek.
Aksesuar çıkar.
Na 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 na.
<laughs> 2 yazdı ya.
Şeysi çıkar.
Dur bir oranlara bakalım hele.
Çekil ben.
Oranlarımız nasıl? Bir önceki videoda destansı çıkmıştı. 0.5. Aslında Süper Ender çıkabilir.
Tamam.
Bu videomuzda.
O zaman mega kutuyu al.
Aksesuar <laughs> %2 oranında. Aksesuar çıkma oranında bayağı yüksek.
Ben şunu açacağım.
Şunu aç bakalım sen önce.
Tamam. Çekil.
Büyük kutuyu aç. Yavaş. Sakin ol. Yanma. 2 mega kutu kaldı.
Abi. Abi ben bunu açayım. Sen de onu aç.
Ben bunu mu açayım?
Evet. Karakter.
5 yazacak ya. Hiç umudum yok. 5 yazdı.
Çok kötü bir kutu açılımı videosu olacak.
Çekil.
Hadi bak yavaş.
Ben şimşek kırarıyorum ha.
Bas. Bırak. Bas. Bırak. Dokunma. Bundan da 5 al. Ya bu kadar olmaz.
Sıça geçiyorum. Tamam.
Yani şurada 70 kademe
Çabuk çabuk çabuk. Lan düştü. Yatık düştü.
tamamını oynamışız. Buradaki bütün kutuları açmışız. Adamın verdiği bir tane nani destansı. Bir tane.
Evet.
Başka da bir şey çıkmadı.
Poka da çıkmıyor. Poka'yı aramıyor.
Böyle iş mi olur ya?
Haydi oynuyor.
Al gir bakalım.
Ben ne diyorum arkadaşlar? Orada bayağı sanıyorum. Eyvah. Abi şu çözdüm.
Gir hadi.
Giriyorum. Ne ondan görev yok ki. <clears throat>
Bari size vereceğimiz hesaba geçelim. O hesapta oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sizlere vereceğimiz hesap. Hala daha çekiliş videosunun altına katıldım falan yazan arkadaşlar var. Şu an için tek hedefimiz 1000 abone olmak. 1000 aboneye geldiğimizde yayınlanacak çekiliş videosundan sonra bir sus.
Bak abi. Ben de mega kutu.
Beni de bozdum. <laughs> Vereceğim ya.
Bak. Mega kutudan hiçbir şey yok.
Açmışsın işte, ne çıktı?
Karakter iş falan çıkmadı.
Dediğim gibi oradaki 1000 aboneye geldiğimizde yükleyeceğimiz çekiliş videosunda bütün ayrıntılarıyla sizlere anlatacağım. Ama şu an tek hedefimiz 1000 abone olmak. O yüzden abone olmanız şart arkadaşlar. Ve arkadaşlarınıza videolarımızı, kanalımızı önerirseniz daha çabuk 1000 aboneye ulaşma şansımız var.
Çok görevi.
Bu videonun başlığına kutu açılımı yazsam mı yazmasam mı?
Yat yat abi.
<laughs> Hala tereddütteyim.
Eyvah adam.
Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Geliyorum, bir şey yapamaz.
Hadi çabuk.
Yanındaki de bir şey yapamaz. Ya sen korkma, yakınına gitsene. Noob bu ya, noob. Bula karşı daha öldüremedi bu.
Şuna var, şu var, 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 var. Var abi. Bir tane de ben arıyorum ha.
Özel güç attı. Arada kaldık. Al bam onu da sen al.
Yok attı, yok attı.
Al onu bak. Bak bu sefer ölme.
Bir bonus vuruyor.
Vur. Vur bir tane daha. Ya eşek. Adam öldükten sonra özel güç kullanıyorsun ya.
Vur.
Sıktırma kendine, sen öleceksin. Lan ben nasıl öldüm? Kaç oradan, girme.
Kaçıyorum.
Kötü oynadım ya.
Burada saklandım.
Bekle biraz. Hareket attım.
İyi bak.
Ne çabuk ölüyor bu adamlar ya.
Çabuk çabuk.
Ben zevk alamadım.
Şunu öldür bak.
Bununla uğraşmayacağım. Oho. Ya özel gücü yine basamadım. Mouse'la oynayamıyorum. Hadi alırsın. Ya özel gücü nereye kullanıyorsun? Mustafa Selim. Düzgün oynamadın.
Ne yapayım? Kazandık onu.
Tekrar oyna varsa hemen bas.
Bakayım.
10 rank yaptık. Shelly.
Var. Var var.
Bas. Evet.
Hadi çabuk. Acaba sen şunu alsana. Ya da ben alayım.
Sen al da gel işte onu.
Bir birisi abi. Uzakta bir kutu var ha.
Sık bir tane. Allah Allah. Uzakta kutu mu varmış?
Hı.
Kardeş sen onları aldığın için sağ ol. Ama sen yanlış attım. Yine yanlış attım. Bu özel gücü kullanamaz oldum abi. Ya gitme işte, adam var. Bunun yerini değiştirsem iyi olur.
Beni vuramazlar ki değil mi?
Sık oradakine. Buradaki bende. Sen çok güzel geldin. Hadi artık.
Eyvah.
Çok güzel.
Öldüm.
Öldü.
Evet. Kaç kaç.
Ayı mı öldürdü seni?
Evet. Hayır öldürdü.
Ben şu dışarıdakini alsam çok güzel olmaz mı?
Orada da ya da ben alsam. Tamam.
Git sen al hadi.
Tamam. Ama arkadaş geldi.
Gelsin. Arkadaşını da ben öldürdüm. Çok güzel. Ben öldüm. Gel, nereye gidiyorsun ya? Lan vur vur. Lan vur.
Vuruyorum.
Bir tane lan uzağa niye gidiyorsun?
Aa.
Beni delirteceksin ha sen.
Ölmedim değil mi?
Hadi bir el daha atak.
Tamam. Bu çok kolay oldu değil mi?
Kolay olmadı. Delirttin beni. Sen niye bununla oynuyorsun ki?
Bunun görevi var.
Anca görevi yapıyorum zaten. Otur ders çalış diyorum. Ders çalışmaz.
Ben yine çalışacağım abi. Ben ıssızım. Ahmet.
Bunlar işte noob, bilmiyor oynamayı. O adam yanıma gelmeden ölmen, alırsın sen onu.
Öleceğim mi dostum?
La sık.
Aldım.
Ne bekliyorsun?
Canım bayağı bayağı ısızdı.
Jacky'ci şurada olsa, şurada dursaydı bana vururdu zaten. Ama noob olduğundan girdi içeri. Noob. Aha.
Eyvah.
Nasıl öldüm la ben?
Gelin buraya.
Mustafa Selim gitme. Öleceğim, gitme.
Vuramadılar ki. Orada sonuna kaçtım.
Hadi bir kupa alırsak 11 rank yapıyoruz.
Ben alacağım gidip. Gidip ben arayayım.
Öleceğim şimdi yine.
Yok.
Oğlum adamlarda hep 10 tane var. Aferin. Al gitti, öldü.
Ben yine. Abi seni kutlamaz. Bir tane daha var, bir tane daha.
Öldürdüm.
Onu ben alayım. Lütfen onu ben alayım.
Hadi sana bekleyeceğim.
Ben alayım. Ben alayım sana.
Alamadı. Neyse al hadi. Bu arada rank atlatmış olduk.
Dur abi ben geliyorum.
Bu da videonun bittiği anlamına geliyor. Al onu. Ya sen alacaksın ya ben.
Ben attım.
Güzel maçtı. Ben fazla öldüm ama. Evet, 11 rank yapmış olduk.
Abi bir tane daha lütfen.
Yok yeter.
Abi asıl verdim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Birkaç tane
Hı. Hı.
mega kutuyla büyük kutu açtık. Ayrıca Mustafa Selim'le de 3-4 maç attık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abi şu
Hoşça kalın.